En güzel halinden diyebiliriz. Sabahın erken saatleri. Her yer çiğ. Şöyle. Doğada Neler Var kanalının kıymetli izleyenleri, mantar bularak başlıyoruz. Şöyle çok güzel bir kulacık mantarı var. Benim her zaman çok bulduğum yerlerin başı burası. Keselim. Şöyle. Gerçekten çok güzel. Gayet de büyüklüğü de güzel. Mantar için tam ideal bir zaman. Fakat şöyle bir şey var. Şimdi yerler değişmeye başlıyor. Şunu çekmem lazım. Şuradaki meşe ağacı vardı. Bu meşe ağacı kesilmiş. Muhtemelen buraları artık avluyla çevrilecek. Ve bizim mantar topladığımız en güzel yer yok olacak. Yani bir tarihin de burada bittiği bir son günleri çekiyoruz diyebilirim. Artık burada eskisi gibi çok mantar bulamayacağım. Bu tür yerler artık yavaş yavaş azalıyor. İnsanlar, bakın burada bir tane daha çıktı. iki tane varmış. Daha üç tane. Artık insanlar kendi yerlerini çeviriyor veya mevcut olan yeri kendi yerini satıyor. Yeni alan insanlar hiçbir şey yapmasa bile bu boş arazileri tel avluyla çeviriyor. Sonrasında bir sürülüyor, bir şeyler oluyor. Yani artık buradaki mantar işi de bitiyor. Evet, bunlar olabilecek şeyler. Olan şeyler daha doğrusu. Ama bizim çocukluğumuz, gençliğimizin çok güzel geçtiği yerler tarihe kavuşuyor diyebiliriz. Diyoruz. Ee, İnşallah başka yerler durar diyelim, durur diyelim. Bu şekilde. Buralara bakıyorum. Şimdi buralarını işte çevirecekler. Şurada da buldum bir tane konuşurken yine. Şöyle keselim. Burası çevrilecek. Bir şey ekilmese bile bir kere sürdürülecek ve bu mantarın artık her şeyi bitmiş olacak. Bir kere sürülen yerde bir daha mantar çıkmıyor. Bu kulacık mantarı öyle bir şey hassas. Yani iklimini bir daha bulamayacak. Evet. Burada son kez arıyor olabilirim. Mutlaka bulurum, buralarda daha çok vardır. Aramaya devam edeceğim şimdi. Artık bizim de yaşımız geçti. Biz dünyadan nasibimizi aldık diyebiliriz. Ama bizden sonraki bu, bu işi sevecek, seven kardeşlerimiz bu güzel yerlerden toplayamayacak. Evet, bakalım, ben aramaya devam edeceğim burada.
Kulacık için çok ideal bir zaman. Kasım'ın on beşindeyiz. Bakalım şöyle. Çok da büyümüş mantar. Şu anda gördüğünüz mantar kulacık en güzel halinden diyebiliriz. Sabahın erken saatleri. Her yer çiğ. Şöyle mantarımızı keselim bakalım. Evet, çok güzel. Çevresine bakmaya her zaman olduğu gibi unutmuyoruz. Çok taze. Evet, harika. Harika mantar. Evet, böyle bu alanlarda mantar tam yeri, tam zamanı, tam havası. Kulacık için tam zamanı. Burada bakmaya devam ediyorum. Evet, şurada da var bir tane. Çok güzel bir mantar gördüm şimdi. Şu açıdan şöyle yavaş yavaş yaklaşalım. Rengi gerçekten çok e, güzel bir mantar. Yakınına gireyim biraz daha. Şöyle kahverengi. Altından da bakalım. Güneş de bizi yanıltıyor olabilir. Şöyle. Gerçekten çok lezzetli. İki tane. Hemen keseyim bunları. Evet, şu şekilde. Sanki bunların tadı daha farklı gibi geliyor bana. Evet dostlar, ilerleyelim. Sonra da kapatırız. Evet, bu şekilde mantarlar serin, ıslak yerlerde, nemli yerlerde olmaya devam ediyor. Şu an nem içinde tam ideal zamanlar. Ben mantar kesmeye şimdilik bu şekilde devam edeceğim ama artık bu da çok uzatmayalım. Son videomuz olsun. Böyle bakarak devam edeceğim. Evet, çok da aşırı derece yok ama yine her zaman olduğu gibi bir pişirimlik mantarımızı bulduk. Bir pişirimlik mantarı bulduktan sonra da zaten artık fazlasına gerek yok diyoruz. Bugünkü sabahın erken saatleri başka işlere bakmaya devam edeceğiz bugün. Evet. Dostlar, doğada kalın. Dostça kalın. Ve hoşça kalın.